Arkadaşlar günaydın, merhaba. Burası İzmir Kısıkköy Dolphin Karavan'ın bulunduğu alandayız. Yine bugün bir karavan teslimatı için geldik. Ama asıl heyecanımı size paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi iki. Bundan tam yüz sene önce İzmir'in kurtulduğu bir gün. bin dokuz yüz yirmi iki öncesi İzmir ve Anadolu'nun birçok yeri biliyorsunuz işgal altındaydı. otuz Ağustos'ta başlayan, yirmi altı Ağustos'ta başlayan hareketle İzmir'de son buldu. O gün de dokuz Eylül, yani bugün tam yüz yıl geçti. Bir İzmir olarak bundan gurur duyuyorum. Ee, ve bunu arkadaşlar sizlere paylaşmak istiyorum. İzmirli olanların ve olmayanların bugünü kutlu olsun. Bugünün bir anlamı daha var arkadaşlar. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen. Ne alaka diyeceksiniz? Askerden terhis olduğum gün. bin dokuz yüz seksende terhis aldım ve on bir Eylül günü İzmir'e geldim. Amasya'da askerdim ve sabahına uyandım on iki Eylül bin dokuz yüz seksen. Neyse, velhasıl bugün tüm İzmirlilerin gününü kutluyorum arkadaşlar. Allah bir daha bu ülkemize işgal kuvvetlerini göstermesin. Yurdumuzu her türlü kazadan, beladan, kötülüklerden korusun. Şimdi arkadaşlar, hayallerimiz vardı. O günkü yaşayan insanların hayalleri vardı. Özgür bir ülke, özgür bir Türkiye. Hayallerle insanlar yaşar bir şekilde. Çünkü hayaller, umutlar olmazsa olmaz insanoğlunun olmazsa olmazı bana göre. Hayallerimiz nedir? Hayallere kavuşabilecek miyiz? Şunu unutmayın arkadaşlar, hayallerin en baştaki önemli olayı istemektir. İstemezseniz hiçbir şey elde edemezsiniz.
Şimdi niye buradayız? Hayallerim neden bahsediyorum? Karavan. Karavan özgürlüktür. Şunu aldığınız takdirde dünya sizin. Tabii ki bu bir bütçe meselesi ama sonuçta biz insanoğlu birçok gereksiz şeylere paralar veriyoruz. Bir telefona otuz kırk bin, hatta yeni çıkan bir iPhone on dört galiba elli iki bin lira fiyat duydum şu an Türkiye'deki fiyatı. Yani herkesin hayali var. Onlara saygı duyuyorum. Ama arkadaşlar hayallerinizi ertelemeyin. Biz bugünü yaşıyoruz. Yarın için e, herhangi bir bilgimiz var mı? Yok. O yüzden günümüzü yaşamak için hayallerinizi ertelemeyin. Ve bizler Dolphin Karavan olarak sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için buradayız. Yani bir karavan sizler için bir özgürlüktür. Bir yaşam tarzıdır. Ben tavsiye ediyorum. E, o yüzden hayallerinizi lütfen arkadaşlar ertelemeyin. Biraz sonra yine vereceğimiz karavanı tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, dokuz Eylül hepimize kutlu olsun. Allah bir daha bu ülkeye bu tür şeylerle karşılaştırmasın arkadaşlar. Sevgi ve saygıyla kalın.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım, İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım, şehit olanları deftere yazdım.
Ee, aracımızı içinden tanıtmaya başlıyoruz. Önce arkadaşlar bu arabanın metreküpünü söyleyeyim size. Bu araba bildiğimiz on beş on yedi metreküp bir arabadan değil. Metreküpü on bir nokta buçuk, yani on bir nokta beş. Oldukça minimize ufak bir e, karavan. Peugeot marka bir karavan arkadaşlar. Müşterimiz bu ebatta tercih ettiği için böyle bir karavana biz imalatını yaptık ve bitirdik ve sizleri tanıtmak için şu anda tanıtmaya başlıyorum. Şimdi tepeden arkadaşlar başlayalım. Yukarıda üç tane panelimiz var. iki yüz beş wattlık güneş panelimiz var. Bunlara e, akü olarak da üç tane yüz beşlik arkadaşlar akümüz var. Tabii ki M P P T e, şarj, M P P T şarj cihazımız var. kırk wattlık. Bunu da hemen e, arkadaşlar elektronik aksam olarak söyleyeyim. Tabii ki Webasto'muz var. Kışların olmazsa olmazı ısıtma e, grubumuz için. E, su için hidroforumuz var arkadaşlar. Altus marka doksan litrelik bir buzdolabımız var. E, arkadaşlar bu arabada ilginç başka bir şey var. Şimdi tuvalet tarafını görüyorsunuz. Tuvaletin heki var tabii ki, olmazsa olmaz. Havalandırma hekimiz var, pervaneli. E, dolabımız var. Tuvaletimiz kasetli. Ama bir de arkadaşlar pisuvar var. Müşterimiz bu araca pisuvar istedi. Ve bugüne kadar e, ben size hiç pisuvarla ilgili herhangi bir e, bilgi vermedim biliyorsunuz. Yani bir pisuvarlı bir karavan size şu ana kadar sunmadım. Pisuvar müşterimizin isteği üzerine arkadaşlar gördüğünüz gibi pisuvarımız da var. Ee, arkadaşlar bu arabada yatak düzeni yok. Gördüğünüz gibi oturma düzeni. Bu gördüğünüz masa aşağı inecek, yerinden çıkacak. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz yataklarla e, minderlerle bir yatak haline gelecek. Ve öyle bir e, arkadaşlar şeyimiz var. Yani arka tarafta yatak düzenimiz yok. Müşteri oturma düzeni istedi. Ufak bir araç olduğu için o oturma düzeni yatağa dönüşecek ve arkadaşlar üç otuz tentemiz var arkadaşlar. İkili ithal çakmaklı ocağımız var. Ee, evyemiz dönebilen siyah renkli bir evye istendi. E, musluk istendi. Onu yaptık arkadaşlar. İkili döner koltuğumuz var. Yani bu, bu araba televizyon da yok. E, alıcımız, müşterimiz televizyon e, istemedi. Ama arkada iki tane hoparlörümüz var. Müzik seti olarak buraya bağlı. Arabada arkadaşlar e, kameramız ve e, kamera ekranımız var. Aracın arkasını gösteren.
Arkadaşlar böyle güzel bir karavan oldu. Tabii ki e, oturma grubunun üzerinde kırka kırk hekimiz var arkadaşlar. Heksiz olmaz. Ondan sonra e, çok şık ve güzel bir minik bir karavan oldu. Ama e, sonuçta karavanın boyutundan ziyade içerideki yaşam kalitenizin iyi olması ve bizler de bu konuda elimizden geleni yaparak bu karavanı en iyi şekilde yapmaya çalıştık ve yaptığımıza inanıyoruz. E, alıcımız e, karavanı bugün yarın teslim alacak. Şu anda kendisi burada yok. Karavanımız bitti arkadaşlar. Evet, e, şimdi hayaller konuştum az önce. E, arkadaşlar, karavan sever dostlar, hayallerinizi ertelemeyin. Çünkü biz bugün yaşıyoruz. Yarın için hiçbirimizin bir e, bilgisi yok. Yarın ne olacağını bilemiyoruz. O yüzden biz bugün yaşayanız, dün vardı bitti. Yarın da olacak mı olmayacak bilmiyoruz. O yüzden hayalleriniz varsa, karavan hayaliniz varsa arkadaşlar doğru yerdesiniz. Hayallerinizi ertelemeyin. Bizler hayalleriniz için sizin buradayız. E, her türlü karavan e, yardıma ihtiyacınızda, karavan yapımlarınızda bizden destek alabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla oldukça bir e, kanal abonemiz yükselmeye başladı. E, dört bin beş bin saatlere doğru gidiyoruz. dört bin saat atladık. Oldukça güzel bir e, yorumlarınız geliyor. Çünkü genelde en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve sizler de bu en iyiye karşı tepki veriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bizi onore ediyorsunuz. Güzel yorumlarınızla, mesajlarınızla. Arkadaşlar her konuda bize ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan veya web sayfamızdan. Evet arkadaşlar, takipte kalın, sevgiyle kalın. Ee, tabii bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Abone değilseniz şuradaki abone tuşuna basarsanız, bir de zili de açarsanız e, bizden gelecek olan arkadaşlar videolar sizlere ulaşır. Teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.